Selamlar. Size 37 yıllık bir aşktan bahsedeceğim bugün. Bu Mustafa Bey'in tarım aşkı. 14 sene önce kurulan bu yollarda kiminin gözünde normal bir yol olarak gözükse de Mustafa Bey'in gözünde bu yol adeta çocuğundan farksız. Huzurlu ve sağlıklı bir yaşam için misafirlerini bu yolda hayallerinin yolunda ağırlamayı seçti Mustafa Bey. Yaklaşık 50'den fazla tropikal çeşit ve can damarı olan buranın da temellerini atan meyve Aronya'yı seçti. Bugün bizi kırmayıp emek teknesinde misafir etti. İyi seyirler dilerim. Hepinize selamlar. Bugün Genç Seracı ailesi olarak Mustafa Bey'in Aronya çiftliğini ziyarete geldik. Öncelikle Mustafa Bey'i tanıyalım. 35 yıl boyunca tarıma bu kadar emek vermiş bir insanı öncelikle tanımak istiyorum. Mustafa Bey, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız. Hoş geldiniz. Burası Ankara Gölbaşı Ünalan Mahallesi. Gölbaşı'na bağlıyız. Aybarsan Çiftliği Aronya Bahçeleri. Aynı zamanda aromatik bitki bahçeleri. Burada 37 yıldır bu köydeyim. 14 yıldır da bu bahçedeyim. Bulunduğumuz bahçedeyim. Biz aromatik bitkiler ve diğer meyvelerle ilgili çalışmaları yapıyoruz. Bizim bitki envanterimiz şöyle kalın bir cilttir. Ankara'da yetişebilecek bitkileri biz burada yetiştiriyoruz. Yetiştirdiğimiz bitkiler içerisinde çok Ankara'nın alışık olmadığı, İç Anadolu'nun alışık olmadığı bazı bitkiler var. Ankara'da yetişir mi yetişmez mi diye tereddüt edilen bu tereddütleri de ortadan kaldırarak çiftçiye yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bir sosyal sorumluluk ve farkındalık yapmaya gayret ediyoruz.
Evet.
Bizim faaliyetimiz Ankara'daki çiftçiye, İç Anadolu'daki çiftçiye biraz hizmet etmiş olmak, lider öncülük yapmak, lider çiftçilik yapmak. Uzun zamandır bu işlerden çalıştığım için, uğraştığım için çiftçiye de var olan bilgimi verip onlarla paylaşmak istiyorum. Bilgi kıskançlığı yapmadan.
Hı hı. Peki Mustafa Bey, sormam gereken bir soru. Neden Aronya?
Evet, Aronya şöyle, buraya ilk geldiğim yıllarda ben aynı zamanda bu 37 yıl içerisinde sadece bahçe çalışmaları falan değil, bahçe çalışmalarını hobi halinde devam ederken sanayicilik yapıyordum.
Hı hı.
PET geri dönüşüm fabrikam vardı. Yanı sıra 6 tane turizm otelim vardı. Apart oteller, sahil turizmi, İngilizlerle çalışıyorduk.
Hı hı.
Sürekli dolu oluyordu. Yani onlardan falan pişman değildik. Bir de madencilik sektöründe, 3 sektörde faaliyet gösteriyordum grup şirketimde.
Maşallah.
Ancak 14 yıldır bunları bıraktım ve şimdi bu faaliyete geçtim. Bu faaliyete geçerken neden Aronya dediniz? Onu da söyleyeyim. İlk başladığım yıllarda Tarım Bakanlığı'na gittim, ilçe tarıma gittim, belediyelere gittim, ziraat odalarına gittim. Herkesten görüşmek istedim ve görüştüğümde Ziraat Fakültesine de gittim.
Hı hı.
Ya bana öyle bir bitki söyleyin ki burada yapmış olduğum faaliyet içerisinde buraların masrafını da karşılasın diye.
Evet. Tarım için çok sever şeyleri, bitkileri.
Evet.
<chuckles>
Ve gitmiş olduğum yerlerden en sonunda benden yoruldular. Dediler ki ya sen beyefendi ne yapacaksın? Git domates, biber, patlıcan yetiştir.
Aynen. Evet.
Bu da benim çok gururuma yediremediğim bir şey oldu. Ülkenin bu kadar zenginlikleri ve bitki örtüsü farklılıkları olmasına rağmen bana sadece herkesin yaptığı patates, soğan, işte domates, biber, patlıcan yetiştir demeleri rahatsız etti beni. Aradığım bitkiler veya tanışmış olduğum bitkilerin içerisinde aronyayı tercih etmemin sebebi aronya çok dayanıklı bir kök, bitki. Meyvesi de çok savaşçı bir meyve. Ve Amerikan menşeli, Kuzey Amerika menşeli, Kuzey Amerika menşeli olunca da İç Anadolu'ya da çok uygun.
Evet.
Soğuk iklimi sever. Soğuk iklimi sevdiği için de bunlar kış olan yerlerde, soğuk olan yerlerde yetişir ve meyve verir. Sıcak olan yerlerde meyve vermez.
Ankara'nın da zaten böyle bir avantajı var.
Ankara'nın avantajı bir de bilinmeyen veya herkes tarafından tanınmayan tarafı da şu. Ankara'da gece gündüz ısı farkı çok fazla.
Evet.
Meyvelerde bir aroma farklılığını veya zenginliğini görecekseniz gündüz ve gece farklılığındaki yerlerde görebilirsiniz. Çünkü gündüz normal sıcaklıkta ısı farkında, gece çok soğuduğunda kendisini korumaya alırken, o kendisini insanlar gibi korumaya alırken kendi bir salgıyla meyvelerinde daha farklı bir tat ve aromaya verir.
Evet.
O zenginliği vardır Ankara'nın. Ankara'da yetişen bitkiler de çok özeldir onun için. Ankara'da yetişebilecek bitkileri de yetiştirip ona göre teker teker bunları göstertiyoruz. Bir hayli var dediğim gibi bizde burada meyve çeşitleri veya bitki çeşitleri, aromatik bitkiler dahil.
Tam bir soru daha. Bizim kanalımızın adı Genç Seracı. Şimdi bunun anlamı ben uzun süredir tarım araştırmalarını yaparken topraksız tarım olsun, aromatik bitki yetiştiriciliği olsun, tıbbi aromatik bitki yetiştiriciliği olsun gençlerimiz bu sektörden yararlanmak istiyor ve bu sektörün içine girmek istiyor. Zaten videolarımızda da bu sektör hakkında bolca soru soruyorlar. Sizin 37 yıl boyunca deneyimlediğiniz bilgileri bize bir nebze olsun özetle aktarabilir misiniz? Zorluklarını, ondan sonra ne bileyim hani kolaylıklarını yaparsanız bazı noktada iyi ilerlersiniz diyebileceğiniz bir şey var mıydı?
Şimdi burada bana gelip de ben şu bitkiyi yetiştireceğim dediklerinde ben bitki çeşitliliğinden çok ben sizi şimdi gördüm. Gördüm ama tanımadım, tanımıyorum. Siz de bitkiyi görürsünüz, tanıdım zannedersiniz, tanımazsınız.
Evet.
Aronya'yı da aynı şekilde tanımıyorum ama Tanışmak için gayret sarf ediyorum. Burada ben 12-13 yıldır, 14 yıldır aronya yetiştirmeme rağmen Türkiye'ye getirenlerden birisiyiz. Bir arkadaşımız Amerika'dan getirdi bir kök. Ondan sonra Tarım Bakanlığı Atatürk Kültür Merkezi var Yalova'da. Onlar da getirdi. Onlardan aldığım kök, arkadaşlardan aldığım kök, doku kültürü üretenlerden aldığım köklerden diktim. Her birinden ne değerde, nasıl olduğunu, nasıl yetiştiğini gördükten sonra bilgi paylaşımını yaptım. Bilgi kıskançlığı da yapmadım. Burada evet Aronya'yı gördüm, tamam ben bunu yetiştiririm diyen insan hemen buna başlamamalı. Zira herkesin kendi şartı vardır. Kendi şartı nedir? Özel şartlar. Sizin kendi özel şartlarınız vardır. Bulunduğunuz mevkinin özel şartları vardır. Bu nihayetinde canlı. Topraktan, sudan, havadan alır besinini. Şimdi buranın toprağıyla Çukurova'nın toprağı bir değil. Buranın havasıyla Kaz Dağları'nın havası bir değil. Buranın suyuyla Elma Dağı'nın suyu da bir değil.
Evet.
Bütün hepsi ayrı ayrı şeyler. Yani değerler. Bu ayrı değerlerde sizin yetiştireceğiniz yer neresiyse orada bir prototip yapmanız, böyle bir deneme yapmanız küçük.
Küçük bir hobi tarzı bir şey olarak yapsınlar.
Orada görüp ondan sonra onun üzerinde devam etmeleri daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Biraz evvel gelen misafirlerimiz vardı. Onlar da aynı şeyi bahsettim. Onlar bir 10.000 taneyle başlayalım dediler. 10.000'i başlamayın, elinizi dizinize vurmayın.
Evet.
Daha sonra bundan tecrübe edinin. Bakın, tanışın, görmeyin. Görmekten sadece yetinmeyin. Görmek tanımak değildir diye anlattım. Onlar da ona göre ikna oldular. Dediler çok doğru söylüyorsun. Bizim şartlarımızda nasıl yaparız? Aronya bizden ne istiyor? Biz Aronya'ya ne vereceğiz? Onları tam tespit edelim, öyle yürüyelim dediler. Öyle yürümek için de şimdi yola çıktılar. Biraz evvel gelen misafirler de, sizden evvel gelen misafirler de gene oturanlar da var. Onları da gene aynı şekilde izah ettim. Bunlar tabii bu işe gönül vermek isteyenler, çalışmak isteyenler, özellikle gençler de bu şekilde olursa daha iyi olur. Benim fikrim asker değil, ülkeyi tarım kurtarır.
Hı.
Tarım kurtarır.
Kesinlikle.
Asker korur, bekçisidir. Tamam. Onlar da çok büyük hizmet veriyorlar ama tarımın koruması da çok farklıdır. Bakın şu şahsi telefonum, şu da Aronya ile ve bu bahçeyle ilgili telefonum. 1,5 yıldır falan ben kayda alıyorum. İlgilenenlerin sayısı bir hayli fazla. Efendim çocuklarımın 2 tane çocuğum var. Onların telefonu var. Özel telefon, onun haricinde hiçbir özel telefon yok. Bütün hepsi Aronya falan. Yani bitkilerle ilgili daha E harfindeyiz.
Evet.
Hala.
Ülkecek zaten tarım konusunda çok meraklıyız. Ve benim de videolarda bas bas bağırdığım şeyi Mustafa Bey de zaten bize söylüyor. Arkadaşlar önce büyükten değil, kendinizi bilerek küçükten, işi deneyimleyerek başlasanız sizin için daha iyi olabilir. Topraksız tarım için de bunu bol bol söylüyorsunuz. Ben de söylüyorum sürekli. İlk önce bir hobi seti edinin. Ondan sonra yolunuza bakın, sera yapın. Benim dediğim gibi ya 2,5 yıldır bu sektörün içindeyim ben. Tarım sektörünün bir sene en azından Ar-Ge ile geçti. Mustafa Bey de bu konuda gayet çok haklı ve elinize, ayağınıza, ağzınıza sağlık Mustafa Bey bu konuda yardımcı olduğunuz için.
Rica ederim. Şimdi bahçeyi gezmek için de bakalım isterseniz.
Evet. Bakalım bahçeye.
Yaban mersinin 25-30 çeşit var Türkiye'nin tanıdığı. O yaban mersinin 25-30 çeşidinde Ankara'da olabilecek, Ankara iklimine uygun, toprak, su, hava değil, olabilecek 4 cins var. O 4 cinsi bir tanesi bu. Bir tanesi Büke cinsi, yaban mersini, periyot cinsi, gold cinsi. Onları da diktik ve göstertiyoruz. Bunlardan meyve de zaten alıyoruz.
Evet.
Bu yaban mersini. Şu goji turuncusu, turuncu renk, piyasanın tanıdığı kuru yemişçilerde satılanlardan. Bu dikensizi, kurt üzümü. Kurt üzümü dikensiz. Dikenlisi de başka tarafta birbirine eşleyip de dikenli o hale gelmesinler diye.
Hibritlenmiş bir var. Benim bildiğim doğru muydu?
Evet. Bu da goji berinin siyahı. Siyah cinsi. Bunu piyasada göremezsiniz. Piyasada göremeyeceğiniz, Türkiye'nin tanımadığı bazı meyveler var. Onları da göstereceğim. Şu tanınan bilinen bir şeydir. Melisa, oğul otu. Ezerek bir koklayın. Misket kadar olur.
Kokusu aynı böyle naneli sakız olur ya, böyle limonlu naneli. Ve çok güzel bir kokuya sahip. Keşke bunu buradan görebilseniz.
Bektaş üzümü misket kadar falan olur büyüklüğü. Transparan renktedir. İnce çizgilidir. Bu da piyasada görülebilir bir şey. Bu saksafon beri piyasada göremezsiniz. Türkiye henüz tanışmadı bununla. Aronya'nın bir sofralık tadı. Saksafon beri. Yukarıdaki Japon kançimi bahçe renklendirmede kullanılır. Sizin tanıdığınız lavantalar şu arka tarafta eflatun renkli olanlar. Bunu hasat etmediydik. Avize çiçeğini bilebilirsiniz. Nandinaları bilirsiniz. Cennet bambusu. Kışın yaz kış yapraklıdır bunlar. Yaprak dökmez. Kışın kırmızı, çok tatlı bir kırmızısı olur. Yazın yeşil olur. Baharda da sarı renk olur. Şurada burası biraz bakımsız. Çörek otu. Çörek otu olan yer. Mavi çiçek, beyaz çiçek açar. Bir kapsül olur çiçekten sonra. O kapsülün içerisinde de tohumlar olur.
Hı hı.
Şu da pek Türkiye'nin tanışmadığı meyvelerden birisi. Güz yemişi. Meyveleri henüz olmaya başlıyor. Genç yaşta olduğu için biraz küçük ama biraz büyüyecek bunlar.
Evet.
Biraz daha büyür. Yaban mersini büyüklüğünde falan olur bunlar.
Hı hı.
Güz yemişi. Değişik meyvedir. Bu da tıbbi nane dediğimiz mentol. Ezerek bir koklayın bunu siz. Yiyeceğizin bir iki sefer koklayın.
Bizim bu kule sistemlerinde, toprak sarı kule sistemlerinde de ekilen bir kültür. Bu safran, bunun gibi türlerle de biz de çok çalışırız zaten.
Şu sivri kekik. Sivri kekik kekiğin bir çeşidi.
Kokuları acayip güzel.
Şu Trakya kekiği. Aşağı tarafta bilye kekik falan diğer kekik çeşitleri de var.
Bakın bunlar da Trakya keki.
Şu zahter piyasada görürsünüz. Hatay tarafında çok bulunur.
Of.
Şu limoni kekik. Hem limon hem kekik gibi kokar. Değişik bir şeydir. Piyasada bundan da görebilirsiniz.
Gerçekten koku patlaması yaşıyoruz şu an. Zaten rüzgar estiği zaman da ufak ufak geliyor kokuları.
Şu haniberi bal yemişi. Haniberi bal yemişi Türkiye'de pek tanınmıyor. Bu şöyle ince uzun, altı mühürlü gibi siyah çok güzel bir meyvedir. Beri grubundan. Bal yemişi tatlı bir meyvedir. Bu da altın otu. Çok kıymetlidir. Türkiye'de çok yerde bulunur. Endemik olan yerler de var zaten. Bazı yerlerde yetişir. Köri gibi kokar.
Peyzajda da kullanılıyor diye biliyorum.
Peyzajda kullanılan bunun başka şeyi ama bu da kullanılır. Doğru. Sarı çiçek açar.
Evet.
Altın otu, ölmez otudur bir adı. Karaciğer yağlanması ve kas kramplarında kullanılır. Eski bitkilerden bir tanesi lavantin. Uçucu yağı çok yüksek. Farklı bir şeydir lavantin.
Bu da çok güzel.
Çok şeydir.
Keskin.
Herkes sevmez.
Keskin bir kokusu var.
Evet. Şu da gene lavantin. Bu türünü piyasada göremezsiniz. Kendi formudur bu yuvarlak formu. Bahçe bordür çalışmasında başlı sonlu bunları diktiğiniz takdirde farklı bir şey elde edebilirsiniz. Lavantinin başka bir türü bu. Şu beyaz çiçek açanlar abelya. Piyasada görürsünüz bunları. Abelyalar yaz kış yeşil kalır, yaz boyunca çiçek açar. Şu aşağıda yeşil yapraklı olan yerler sumak. Üstünde sumak bitkileri var. Mantıda kullandığınız sumak var ya, onlardır. Şurada o sumağın hizasında şöyle tabelalar var küçük küçük. Ekinezya, efendim Hint fesleğeni, Hint yağı, meyan kökü, ona benzer boyacı papatyası falan gibi bilye kekik, ada çayı çeşidi falan ona benzer bitkiler var.
Evet, 14 yıllık hayal ve daha devam eden bir hayal.
Ben 14 yılı hangi kadraja, hangi kameraya sığdırabilirim bu noktayı da bilemiyorum. Mustafa Bey'in hayat heyecanı o kadar güzel ki enerjisini Aronya'dan aldığını düşünüyorum ve buranın da temelini Aronya'nın attığını söylüyor. Aslında Aronya tamamen bir hayalden ibaretmiş onun gözünde ve hayallerini anlatırken hiçbir zaman yorulmuyor. Ve burada benim aklıma şu söz geliyor. Bir insanın kalbini ve düşüncelerini anlamak için yapmış olduklarına değil hayallerine bakın diye. Ve Mustafa Bey'in hala bitmek bilmeyen hayalleri bizi adeta büyülüyor. Haftanın her günü burada Mustafa Bey'e ulaşabilirsiniz ve onunla tarım hakkında bol bol sohbet edebilirsiniz. Tarım hakkında gerçekten çok bilgili ve çok deneyimli birisi. Kanala abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın. İyi seyirler dilerim.